Ben yurt dışında gittiğim hani kongrelere bakacak olursanız benim de konuşmacı olduğum ya da katılımcı olduğum ya da etkileşimlerimize bakacak olursanız biz Türk doktorları gerçekten fazla cabbarız. Bu ne demek? Önden inovatif olan her şeyi daha iyi takip etmeye çalışıyoruz. Kendimin de en önem verdiğim konu inovasyondur kesinlikle. Değişik ırklardan hasta görebiliyoruz. Değişik yüz tiplerinde problemlerle karşılaşabiliyoruz. Hasta popülasyonumuz yüksek. İşte bunu bütün vücut için düşünebilirsiniz. Sadece hani lokal küçük bir bölge işlem yapmıyoruz. Dolayısıyla yurt dışı hastalarında da özellikle bu işlemleri geldiklerinde tek seansta kombin bir tedavi yapabilecek, kendisine uzun vadede iyi sonuçlar çıkartabilecek, hata payı düşük olan ve kalitesi yüksek olan hekimler istiyorlar. Eskiden evet Türkiye daha ucuz gibi gözükürken benim şu andaki rakamlarım normal bir Harley Street'teki, Chelsea'deki ya da Fransa'nın göbeğindeki bir doktorla benzer rakamlar olmuş durumda. Yani zaten Türkiye'de ünlü olan doktorların rakamları oradaki de ünlü doktorlarla hani benzer rakamlara gelmiş durumda. Bu biraz sağlık turizmini evet azaltmış gibi gözükse de gene kaliteli bunu isteyen hastayı çekiyor olmamızı sağlıyor.